Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Demircan. Son zamanlarda ben videoların altına bana abone olun yerine aboneliğinizi kontrol edin yazıyorum. Neden? Onu söylemek için bu videoyu açtım. Çünkü YouTube algoritmasını değiştirdi. Artık videoyu beğenmeyenleri abonelikten çıkarıyor. Bu yüzden abonelikten çıkınca da hiç bildirim bile almıyorlar. Bunun için videoyu beğenmenizi öneriyorum. Ben kendi kendim için değil yani, hiçbir avantajım olmuyor bundan. Yani kendi bir çıkarım için demiyorum ama hiçbir avantajım olmuyor videoyu beğenmekte. Sadece bir tebessüm ediyorum, sevinebiliyorum ama hiçbir para gibi bir şey verilmiyor bana şu an. beş aboneden ya da yedi aboneden ne çıkarım olabilir ki yani. O yüzden videoyu beğenmenizi öneriyorum. İyi günler.